Çıktı mı? E peki niye getirmediniz? Şimdi nerede? Ne durumda?
Benimle gelmek istemedi. Biraz yürümek istiyormuş.
Ömer arıyor. Alo, neredesin sen?
Taksideyim.
Buraya mı geliyorsun?
Önce eve gidiyorum. Sonra babamı uğrayıp işe öyle geleceğim, tamam mı?
Ben de babama gideceğim. O zaman hastanede görüşürüz.
Tamam canım.
Öğle saatlerinde orada olurum.
Görüşürüz. Aa, ayrıca sana bomba gibi bir haberim var.
Al işte. Nasıl bekleyeceğim o kadar zaman ben şimdi?
Çok güzel bir haber. Ama sabırlı ol. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz.
Tamam, hadi bay bay. Gözaltı süresi uzadı demiştiniz.
Öyleydi. Ama araya hatırlı kişiler girince durum değişti.
Bizim yapamadığımızı yapan bu hatırlı kişiler de kimmiş?
Aslında tanıyorsunuz. Müşterimiz. Yılmaz Akın ve Kemal Sadıkoğlu. Ömer Bey'e kefil olduklarını da söylediler. Tanıdıkları bir savcı da araya girince...
Anladım.
Tabii bu her şey halloldu demek değil. Önümüzde bir mahkeme süreci var.
Biliyorum.
Belki Tarık Bey kendine gelir de durumu açıklığa kavuşturur. Bu işi kökünden çözer. Tabii onun da ifadesinin Ömer Bey'in ifadesiyle aynı olması lazım.
Hoş geldiniz.
Zeynep, Handan Hanım'a bir çorba yapar mısın?
Ah, iyi olur.
Biz de şöyle geçelim.
Tamam. Teşekkür ederim Elif.
Rica ederim. Ne yaptım?
Beni toplayıp getirdim buraya. Birinin desteğine ihtiyacım varmış. Kafam o kadar karışık ki artık doğru düzgün düşünemiyorum.
Üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani geçmiş olsun.
Sağ ol Zeynep. Elif nerede?
Handan Hanım'la havuz kenarında.
Tamam. Zeynep. Bunu mutfağa bir yere koy. Ben sana sonra haber vereceğim. O zaman getirirsin.
Tamam Ömer Bey.
Hayatım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Geçmiş olsun oğlum.
Teşekkür ederim.
Anneni yalnız bırakalım Ömer. Çok yoruldu. Biraz dinlensin.
Bahçeye çıkalım mı? Hava çok güzel. Temiz havayı özledim.
Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Hayır Elifçim, çok teşekkürler.
Tamam. Biraz dinlenin.
Çok daha iyiyim. Oh, dünya varmış. Sen nasılsın?
İyiyim. Filiz'in haberi var mı çıktığından?
Evet, aradım. Hastanede buluşacağız. Neler oldu görüşmeyeli?
Bildiğin şeyler. Yeni bir durum yok.
Sağlığın da iyi.
İyi.
Bana vereceğin yeni bir haber yok mu?
Yeni bir haber mi? Ne gibi?
Ne gibi? <laughs>
Annemle mi konuştun?
Hı hı.
O zaman biliyorsun.
Biliyorum. Baba oluyorum. Baba oluyorum. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.